Kurşunu altına çevirmek mümkün müydü? Bunu sadece çılgınlar değil, bilim insanları da denedi. Simya, tarih boyunca insanların hem maddeyi hem de kendilerini dönüştürme arzusunun bir sembolüydü. Antik çağlardan başlayarak Orta Çağ İslam dünyasına, oradan da Avrupa'nın bilimsel devrimine kadar uzanan bu gizemli disiplin, bugün bildiğimiz kimyanın da temelini attı. Her şey Antik Mısır'da başladı. Mısırlılar metallere şekil vermeyi biliyordu ama onların gözünde altın, tanrıların kanı kadar kutsaldı. Bu yüzden simyacılar, sıradan metalleri altına dönüştürmenin yollarını aramaya başladılar. Daha sonra Helenistik dünyada, özellikle İskenderiye'de simya felsefeyle birleşti. Evrenin dört temel unsurdan oluştuğu, toprak, su, hava, ateş fikri burada gelişti. Simyacıya göre altın, bu unsurların en mükemmel birleşimiydi. Yani eğer diğer metalleri doğru oranda dönüştürebilirsen, altın elde edebilirdin. Ama simyacılığın altın çağını İslam dünyasında yaşadığını söylemek yanlış olmaz. sekizinci yüzyılda yaşamış Cabir bin Hayyan, simya tarihinin en önemli figürüdür. Modern laboratuvar tekniklerinin çoğu ilk kez onun yazdığı kitaplarda yer aldı. Damıtma, distilasyon, süblimleşme, kristallendirme gibi kavramlar ondan bize miras kaldı. Simya, Arapça alkimya kelimesinden türedi. Avrupa'da bu bilgi önce Arapça metinler aracılığıyla, sonra Latince çevirilerle yayılmaya başladı. Avrupa'da simya daha çok mistik bir uğraş olarak görüldü. Simyacılar, felsefe taşı denilen ve hem metalleri altına çevirdiğine hem de ölümsüzlük verdiğine inanılan bir maddeyi arıyorlardı. Ve bu arayış sadece batılı inançlı insanlar arasında değil, dönemin en büyük bilim insanları arasında da yaygındı. Isaac Newton sadece fizik çalışmadı, zamanının büyük kısmını simya metinlerini incelemekle geçirdi. Hatta onun bıraktığı el yazmalarının çoğu simya üzerineydi. Fakat simya her zaman hoş karşılanmadı. Orta Çağ'da kilise, simyayı büyücülükle ilişkilendirdi. Birçok simyacı gizlice çalıştı. Kimi dolandırıcılar da altın yaptığını iddia ederek halkı kandırdı ve simyacılık zamanla kötü bir ün kazandı. Yine de simya sayesinde yapılan deneyler, maddenin doğasına dair yepyeni soruların sorulmasını sağladı. Simyadan evrilen kimya, yedinci ve on sekizinci yüzyılda modern bilimin temel taşlarından biri oldu. Beğenerek ve abone olarak destek olabilirsiniz.